Airport'ta merhaba sevgili izleyenler ve değerli dinleyenler. üç Aralık Engelliler Günü. Biz de bu vesileyle önemli bir konuyu toplumumuz için çok değer atfettiğimiz ve bu yönde çok fazla azmi, gayreti olan ve bunu da küresel bir boyuta taşıyan ismi bir milletvekilini Serkan Bayram'ı ağırlıyoruz. Serkan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Artık sizin çabalarınız, gayretleriniz Türkiye ölçeğini aşmış durumda.
Evet.
Belki de küresele çıkıp küreselden tekrar İstanbul'a geleceksiniz.
İnşallah.
Öyle bir uğraşınız da var.
İnşallah.
Öncelikle şu üç Aralık Engelliler Günü derken siz mecliste ciddi anlamda yoğun çaba sarf ettiniz. Bunun için yasalar çıkardınız. Sizin hayatta önünüze çıkarılan engellerin başkasına çıkmaması için ciddi anlamda da çabanız oldu.
Evet.
Engelliler Günü derken ne anlamalıyız? Nasıl yorumlamalıyız?
Evet. Şimdi Güntay Bey, size, şahsınıza ve Habertürk kanalımıza teşekkür ediyorum. Böyle bir özel gündem, on milyon insanımızı, Türkiye'mizi, engellimizi, ailesiyle beraber kırk milyonu ilgilendiren, dünyada da bir buçuk milyar engellimizi ve ailesiyle beraber beş milyarı ilgilendiren bir konuya hassasiyet gösterdiğiniz için. Tabii üç Aralık Dünya Engelliler Günü olarak anılıyor. Birleşmiş Milletler tarafından ilan edilmiş bir farkındalık günü. Tabii bunu bir gün değil, her gün olarak görmek gerekiyor.
Gerekiyor.
Engellilerin sorunlarının gündeme getirildiği, çözüm önerilerinin üretildiği, konuşulduğu e, farkındalık günü. E, tabii Türkiye'de de e, çok yol kat ettik. Son yirmi yılda Cumhurbaşkanımızın da liderliğinde engeller alanında sessiz devrim yapıldı. iki bin beş yılında engeller yasasını çıkardık. Eskiden engellilere ait bir yasa yoktu. Hepsine emeği geçen bütün partilerimizin milletvekillerine, bütün meclisime teşekkür ediyorum. Ee, ve iki bin yedi yılında Birleşmiş Milletler Engelli Hakları Sözleşmesi imzalandı. iki bin sekiz yılında Türkiye bunu uygun buldu. Ve bu sözleşmenin getirdiği yükümlülükler var taraf devletlere. Sonra iki bin on yılında pozitif ayrımcılık getirdik. Anayasa değişikliği kadınımıza, engellimize, yaşlımıza. iki bin on beş yıllarda erişilebilirlik, izlenebilirlik komiteleri kuruldu. Ve iki bin yirmi iki yılında da e, engelli kardeşlerimizin e, hakim olmasının önünü açan yasayı çıkarttık. Hani benim Buğday Tanesi filmimde de anlattığım gibi benim hayatımı anlatan, Milli Eğitim Bakanlığımızda, E B A'da bütün okullarda gösterilen, Türk Hava Yolları'nda gösterilen, her yere sosyal dijital medyalarda gösterilen filmimizde anlattığımız gibi Engelli kardeşlerimiz hakim olamıyordu.
Evet. Her yerde.
Ben doksan altı yılında İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'ni bitirdim. doksan yedi yılında hakim savcılık sınavına girdim. Mülakatta elendim. seksen dört puan almama rağmen ilk gün mülakata girdim yetmişinci olarak. Neydi kanun? Alışılmışın dışında çevrenin yadırgayacağı vücut bozukluğu bulunmaması. Kulağın kepçe yapmıyor. seksen üç yılında çıkan bir yasa. Bu insan onuruna aykırı. Bu yasayı değiştirdik ve iki bin yirmi üç yılında yedi Haziran iki bin yirmi üç yılında tekrar İstanbul Vekili seçip mazbatamı aldığım gün meclise gittiğimizde o gün Adalet Bakanlığı da sınav sonuçlarını açıkladı.
Ayrımcılık yapıyor.
Engelli kardeşlerimiz hakim oldu. İki gözü görmeyen, kolu olmayan, ayağı olmayan hakim oldu. İnşallah Türkiye yüzyılında, Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında aramızda engelli valimizi, kaymakamımızı, büyükelçimizi, bakanımızı, bakanlığımızı göreceğimiz bir yüzyıl olacak. Ben bu parmakla okudum. Bununla yemek yiyorum. Bununla vekil olarak imza atıyorum. Her şeyim bu.
Evet, çünkü sizde doğuştan değil sonradan bir, işte filmde de anlatılıyor.
Tabii. Tabii tabii. Er, Erzincan'da gerçekleşen bir elim kaza.
Evet. Dolayısıyla sizin o hayat hikayenizden şunu da anlıyoruz ki hepimiz engelli adayız.
Olur. Tabii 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 tabii.
Sadece engellilerle ilgili mevzuya değil, engellilerin hem yaşamını kolaylaştıracak hem de normal insanların da engelli olmasını engelleyecek tedbirlerin de alınması lazım.
Değil. Evet. Almamız lazım kesinlikle. Mesela e, Vatikan'a e, gittiğimizde Papa François ile görüşmemiz oldu. E, o da tekerlekli sandalyede, yaşı gereğince yürüyemiyor, zorluk çekiyor.
Evet.
Dedim ki Papa'ya, lisan-ı halle ben engelli, yan yana, siz de yaşlı, gel dedim dünyada Engelli ve Yaşlı Refah Bakanı bütün ülkelerde kuralım.
Sen de engelli.
Çok hoşuna gitti. Bir gün bunlar olacak. Bunlar insan odaklı çözüm üreten projeler. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın.
Evet.
Bizim mücadelemiz nedir? Hem engellimizin rahat erişebilir, ulaşabilirliğini sağlamak, hem de aynada kendinden birilerini görmek. Ne, devletin üç erki vardır. Yasama, engelli vekil var mı? Var.
Evet.
Yargı, engelli hakim yaptık mı?
Var.
Yaptık. Şimdi yürütme kaldı. İşte engelli kaymakam, vali, büyükelçi diyoruz.
Evet.
Bakan, bakanlık diyoruz. Bunu sağlayacağız. Ve Birleşmiş Milletler'de de bir ayak oluşturuyoruz. Birleşmiş Milletler'de e, UNICEF var, çocuk hakları. U N Women var, kadın hakları.
Hakları.
Ama U N Disability, engelli hakları merkezi yok. Cenevre'de de, Birleşmiş Milletler'de bunu gündeme getirdim. Bayraktarlığını e, şu anda ülkem adına ben ve ülkem yapıyor. Ve bunu hep beraber başaracağız. Gelin dedim, bir buçuk milyar engelli başkenti İstanbul.
Başarırsak merkezi nerede olacak?
Boğaz'da güzel bir binada bunu kuralım.
Ve Bosporus'ta bunu yapalım dedim. Oradaki heyete de balıklar da benden dedim. Tabii kahkaha koptu.
Evet.
Herkes destekliyor, başaracağız. Şimdi size anlatayım. Filmimiz tabii Türk Hava Yolları'nda da gösteriliyor. Çok da izleniyor. Ben teşekkür ediyorum. Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu Başkanımız Ahmet Bolat Bey'e, Yönetim Kurulumuza, İnsan Kaynakları Müdürümüz Özlem Hanım'a, Bilal Bey'e, Genel Müdürümüz ve ekibine müteşekkirim. E, filmde Buğday Tanesi'nde bütün dünya orada da izliyor. Uçaktan uzun seyahatler olduğu için izleniyor. E, geçenlerde bindiğimde e, bir şey dikkatimi çekti. E, bu uçağın koltuğu.
Evet.
E, e, biliyorsunuz yemek masaları olur. Normalde e, bunu kaldırırız. Hiç, ha, kaldırırız.
Uçağın tipine göre yemek masa yöntemi değişiyor. Evet.
Değişiyor. Bunu kaldırırız. Çekeriz. İpi vardır.
Evet.
İpi çekeriz. Açılır. E şimdi bu, herkes bunu çekemeyebilir. Çünkü ağırlığı var. Zor olabilir.
Doğru.
Tabii hostesler yardımcı olur yani. O sıkıntı değil ama verdiği Türk Hava Yolları'nın engelliye önem açısından teşekkür ediyorum. Oradan geçen gördüm uçakta. Bazı tip uçaklarda var. Burada düğme var. Basıyorsun, masa fırlıyor.
Tak diye.
Açıyorsun.
Evet.
Bunu çektim ben, videoyla paylaştım. Türk Hava Yollarımız'a, ekibine, işte herkese teşekkür ettim. Sağ olsunlar. Onlar da bize teşekkür ettiler bu paylaşımımızdan dolayı. E, bu ne güzel bir şey.
Siz bir engellilerin hakkını savunan ve yıllardır da bu kendi engelli meselelerinizle ilgili hakkınızı arayan birisi olarak sektörde ne gibi sorunlarla yaşıyorsunuz?
Ben ben şunu gördüm. E, uçaklarda e, tabii tekerlekli sandalyeleri vatandaşlarımız, genelde yaşlılar dolu, yürüyemeyen yaşlılarımız. Çünkü yetmiş yaşın üstünün yüzde ellisi engelli. Kronik rahatsız veya yürüyemiyor.
Evet.
Onlarda da gördüm. Yani bununla ilgili zaten uçağa bindirmede asansör sistemi var, e, indirmede. Sağ olsunlar bu konudaki hizmetlerde bir sıkıntı yok. Zaten onu Türk Hava Yolları ve diğer şirketler e, hava alandaki şirket üzerinden yürütüyorlar. Onu e, şahidiyiz. E, diğer e, noktalarda engelli zaten biliyorsunuz bunlar e, ticaret kanun hükümlerine tabi şirketler babında ellinin üzerinde işçi çalıştıran yerlerde engelli çalıştırma e, yük, yükümlülüğü var.
İstihdam etmek zorunluluğu var.
O kapsamda engelli çalışanlar da alınıyor. E, bizim havalanlarımızda vardır. E, son dönemde, hele son yirmi yılda yapılanlardaki, öncekiler de güzel ama son yirmi yılda bizim dönemimizde yapılanlarda da engelli dostu havalanları, yani bu sağlanmış yürüme bantları, o sarı şeritler, asansörler, yürüyen merdiven sistemleri hepsi mevcut.
Evet.
E, engelli dostu hakikaten havalanlarımız mevcut. Başaracağız.
<clears throat> Bunun kurumsal hale gelmesini ben niye istiyorum? Bütçesi ve personeli olan bir yapıyı kurarsak, adı Engelliler Bakanlığı de, Engelli Yaş Refah Bakanlığı de, ne dersen de, yani içerik olarak bu yapıyı kurumsallaştırırsak bununla çok daha hızlı yol alınır. Şimdi ben birey olarak Serkan Bayram milletvekili olarak İstanbul, Tayvan hükümetinden beş milyon dolar hibe aldım. Gaziantep Büyükşehir'imize hibe ettik. Buğday tanesi ortez protezi açtık. on iki bin kişinin depremde engelli kalan kardeşimin orada elini ayağını yapıyoruz. S G K on bin lira veriyor. Bazen on beş bin lira veriyor.
Evet.
Bir protez yüz elli iki yüz bin lira. Ne yapsın bu adam?
Evet.
Evini kaybetmiş, yuvasını kaybetmiş, kolunu kaybetmiş. İşte bunu tamamlıyoruz. Yani her şeyi de devletten de beklemeyeceğiz. Ya bizler vakıflarımızla, derneklerimizle, S T K'larımızla, ben Buğday Tanesi Vakfı'nı kurdum. Ocak'tan itibaren yüz seksen ülkede örgütlenmeye başlayacağım. Bütün dünyaya bereketi, mücadeleyi getireceğim bu alanda. Bunun çabası içindeyim.
Peki siz çok sık yolculuk yapıyorsunuz.
İnançlıyız.
İlk uçağa ne zaman bindiniz? Bir onu merak ediyorum.
Erzincan'da e, ilkokul biri okudum. seksenlerde doğru çıktım. yetmiş dört doğumluyum.
Evet.
seksende falan çıktım. İstanbul Dikilitaş'ta, Dikilitaş'ta tekrar birinci sınıfı okudum.
İstanbul'da büyüdünüz.
Uçağa da ilk e, doksan kaçtı? doksan sekizlerde falan bindim.
Nereye uçtunuz? Hatırlıyor musunuz?
E, e, bir e, Erzincan'a uçtum. R J yetmişler vardı. Ankara aktarmalı gidiyordu.
Evet, Regional Jet'lerle İngiltere yapımı.
Ya sonra kaldırdılar o uçağı. E, o uçaklar az kişi, e, küçük uçaklardı.
R J yetmişler yetmiş kişilikti işte.
yetmişler, ya yetmiş kişiydi.
Bir de R J yüzler vardı.
Bir R J yetmiş, R J yüzlerde. Bir de akabinde Maraş'a uçmuşum. O da R J yetmişti. E, e, a, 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 ilk uçuşumuzda uçtuğumda güzel vesaitmiş dedim.
İlk uçuşunuzda ne hissettiniz? Evet.
Hmm.
İlk yurt dışına ne zaman çıktınız?
İlk yurt dışıma avukat olunca e, çıktım.
Nereye gittiniz? İlk yurt dışını hatırlıyor musunuz? Muhakkak hatırlıyorsunuz da.
Sanki Almanya'ya gittik. Çok hatırlamıyorum da Almanya'da herhalde.
Almanya. Peki şunu merak ediyorum. Yurt dışını nasıl hayal ediyordunuz? Gittiğinizde o hayaliniz ne derece örtüştü?
Ya ben yurt dışında tabii kurumsallaşma e, var ama sosyalleşme yok, onu gördüm. E, her yurt dışında dönüşümde ülkemi bir kat daha sevdim. Yani üç gün kaldıysam, bir hafta kaldıysam ülkeme döndüğümde ülkem gözümde bir kat daha yüceldi.
Peki yurt dışına gidince bu engelli olmaktan dolayı yaşadığınız bir sorun oluyor mu?
Yok yok.
Oradaki imkanlar daha mı iyi?
Yok yok, şey var, genelde havaalanlarında engelli geçiş yerleri var, böyle dikkatimi çekti.
Evet.
Bizim her yerde var, bizimkiler de uluslararası havalimanı her yerde de var.
O, o konuda bizim havalimanı, havacılığımız, havayollarımız çok iyi.
Orada ya var, var, var. Çok iyi.
Evet.
Yani engelliler ya orada kurumsallaştırmışlar.
Evet.
Şimdi e, Dediğim gibi yani şunu tartışmıyorlar ya. Ya engelliden bakan mı olur?
Siz Amerika'ya da sık seyahat ediyorsunuz.
Çok ya. Ben bu yaz iki defa New York'ta konuşma yaptım B M'de.
Evet, hem konuşmaya gidiyorsunuz, bir de bu uzun uçuşları nasıl geçiriyorsunuz?
Tamam. Ya uzun, ben cam kenarı, cam kenarı seviyorum.
Cam kenarı mı seviyorsunuz, koridor mu? Sebep? Manzara mı?
Ee, yani en azından uçak kalkar inerken e, gittiğim şehri üst perdeden görüyorum.
Gözlemliyorsunuz.
Yani bir kafamda bir hayal ettiğim bir gittiğim coğrafya var.
Evet.
Bir de gerçek gördüğüm coğrafyayı kıyas yapıyorum.
Bir de Erzincan'dayken galiba gökyüzünü izlerken bu uçaklara ne zaman bineceğim diye bir hayal varken.
Onu e, tabii ço- çocukken böyle e, danaları falan güderdik biz de.
Evet. Evet.
Böyle e, küçüklüğümde çobanlık da yaptık yani. E, oradan böyle tarlada falan böyle uçakla giderken bakardık. Teyyare giderdik. Ey teyyare babama selam söyle falan böyle.
Güzel bir mücadele veriyorsunuz. Önemli bir başarıya da imza atmışsınız ama daha yolunuz var.
Gidecek yolumuz var. Söyleyecek sözümüz var.
Taçlandırmak üzere yolunuz var.
Aynen öyle.
Katıldığınız için programımıza teşekkür ediyorum. Bu mücadelenizde, ulvi amaçlarınızda da başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum e, Güntay Bey. Barış içinde bir dünya istiyoruz. Savaş istemiyoruz. Engelsiz bir dünya ve engelsiz bir Türkiye için hep beraber çalışıyoruz. İnşallah geleceğin dünyası iyilerin dünyası, barışın hakim olacağı bir dünya olacaktır. Bu arada ben bütün çıktığım programlarda başınız düşünün de dara, Serkan Bayram'ı ara. Benim numaram sosyal medyada, filmde, her yerde vardır. Buradan da vereyim. sıfır beş yüz otuz iki iki yüz yetmiş bir yetmiş altı yirmi dört numaradan bana bütün vatandaşlarımız ulaşabilir. Elimden geldiğince bu parmakla hepsine hizmet etmek istiyorum. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederiz. Başarılar dileriz.
Sağ olun.